Her videodaki sponsorumuz tekrar uygunpl nokta com. Bana hep düzenli ödeme yaptıkları için ben açıkçası oyuncuları da mağdur edeceklerini düşünmüyorum. Yani müşterileri de mağdur etmezler bana yapıyorlarsa bu kadar süredir. Mağdur olmazsınız bence burada D L alırsanız. Kredi kartıyla çok fazla D L alabiliyorsunuz ve kampanya var şu anda. D L fiyatı neredeyse Facebook fiyatına yakın fiyata çekmişler bu arada. O yüzden gelip mutlaka alışveriş yapabilirsiniz. Burada hesap da var, D L de var, diğer Valorant falan E-Pin de var. Haberiniz olsun. Merhabalar efendim, ben Vocimera, hoş geldiniz videomuza. Şimdi iki yüz yetmiş dört D L kazandım. Yayında yetmiş yedi D L mi üç B G L dört B G L falan yapmıştım falan. Süper bir win aldım. Bu arada yeni linkimiz Tayfa Nil bir. Az siktir. Word'ün açılmasını ben unut bekledim. Beklemeyi unuttum. Neyse, linklerimiz Tayfa Nil bir artık. Yani böyle çok romantik bir linke geç, şeye geçtik, linke geçtik. Şu an Growtopia'da bir ilk yani böyle bir link yapmak. Ve şu anda diğer tüm takımlara girin. Herkesi toplayın. Hep sayılarını. Hepsini toplayın diyorum bak. Tüm takımlara girip hepsini tek tek dünyadaki insan sayılarını alın. Hepsini toplayıp tayfayla karşılaştırın. Toplamlarını. Tayfa birinci oluyor hep. Hep hepsinin önünde oluyor. O yüzden tayfa şu an çok güzel gitti. Bir ayda çok güzel şeyler başardık. Daha büyük hedeflerimiz var global olarak. Ve bunları yani Türkiye'de birinci konuma bir ayda geldiysek globalde de en iyi konuma bence daha kısa süre, daha uzun sürede gelebiliriz. O yüzden Tayfa Nil bire gelin, doğru takıma katılın. Refler çok hızlı yapılıyor. Öyle Facebook'ta postlar atılmıyor. Yok ben işte şuradan iki haftadır refimi alamıyorum. Yok işte lider değişti ref alamıyorum. Depomu alamıyorum falan filan gibi muhabbetler yok. Herkesin deposu aynı kişide yıllardır ve aynı kişide kalmaya devam ediyor. Mert lider geldi diye kendi depo almadı. Tüm depolar hala Ahmet, Ahmet Kılıç'ta ve herkese depo back hemen yapılıyor. Refleri de hemen hızlıca yapıyoruz çünkü yeni, yeni yönetim kadrosuyla güzel güzel reflerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada Word açık mı amına koyayım acaba? Bu arada bayağı e, lag var oyunda da ama olsun, ona rağmen hala Word'ümüz kırk elli pep. Ben şu iki yüz yetmiş T L'ye basayım ya.
One eternity later.
Vallahi videoyu çekmeye devam ediyoruz. Bir saat falan oldu, üşendim biraz ama. Oyunda da doksan bin online ne birader ya. Şu botları artık çözün de rahat rahat oyun oynayalım değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım? Rahat rahat bir oyun oynamamız gerekiyor. Evet, gol yiyelim hemen bir. İlk kim çekerse. Sen değil ama canım. Sen de oynamayı çok isterdim ama yayınlarda artık. Heh, tamam. Birisi çekti rastgele. Şöyle ben bu sefer başlarken direkt tekte yetmiş dört D L ile başlayacağım. Ve birazcık yüksekle başlıyoruz hemen. Vurdum, sıfır attım. Bak şimdi sıfır.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben
Kafamı sikeyim, ikiye iki attık ya. Neyse. O zaman sakin sakin yirmi beş yirmi beş bir şansımızı deneyelim. Bu arada D L alacaksanız siz de benim gibi voci Atlet satıştan alın. En ucuz fiyatı biz satıyoruz. Yani Facebook fiyatıyla aynı bu arada. Bu adam trik mi attı? üç attı, tamam. Trik atmamış. Ben de önceden vurunca şey düşünüyorum. Hep trik mi atıyor acaba falan diye düşünüyorum da. You don't know not a... Sus lan! Ok. Ne alaka oğlum? Bak hosterlar player'larla sohbet ediyor. Böyle bir takım burası lan. Vallahi adam player'la sohbet ediyor bir anda. Adamsın. Vallahi adamsın. Ondan sonra hesap alacaksanız, şu anda hesap kıtlığı olan bu dönemde hesap alacaksanız biz satışlarımıza devam ediyoruz. Ve sizin hesaplarınızda satın almaya çok iyi bir şekilde hazırız. Bu arada kaybettik. Valorant hesabı falan da satmaya başladık. Voci Store ve Voci Atlet satış bilginiz olsun. Ve G T P yani lag var. Amına koyayım sıfır attı. Dupe lag desem var. Oyuna giremiyorsun. Ban yiyorsun. Sürekli ban yiyorsun. Save'in banlanıyor.
Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim bana. Ne istiyorsunuz abi?
Ne istiyorsunuz?
Gel kardeşim G T P R'de oyna. Bunların hiçbiri yok. Artı olarak farmla zengin olabiliyorsun. Farm yaparak para kazanabiliyorsun. Yani B G'len oha kanka ikiye bir ne ya? Dalga mı geçiyorsun? Farm yaparak abi çok hızlı B G L kasıp oyunun en zenginlerinden olabiliyorsun. Golden Angel Mix otuz D L, Focus on D L. Bunları hemen iki dakika farm yaparak kasıyorsun zaten. Süper abi. O yüzden gelin G T P R'de oynayın. Katılmak istiyorsan kardeşim G T P R kanalı var YouTube'da. Oradan Windows, iOS, Android'den nasıl girilir videonu izlersin. Abi Casino oynamak falan da serbest de kanka konuştukça, reklam yaptıkça kaybediyorum bu arada. Onu fark ettiniz mi? Reklam yaptıkça kayıp. Direkt lose. Sıfır. Uf. Bak sıfırı editör lütfen geriye al canım. Sıfır. Sıfırı sıfır gelmeden önce bildim.
Tebrik ederim. Yani İyi bok yediniz.
Şöyle bir on beş T L giresim geldi nedense. Dalga geçecekler ama bir on beş T L atacağım. Lose deyip otuz beş atıp sıfır atacağım çünkü. Bu dediğim çıkacak editör. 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 Bu nasıl bir set kanka ya? Bok gibi set. Neyse. Heh, tamam. Dizildi. Dur bakayım. Şöyle bir set yapalım kanka. Bu setin uğursuzluğu var üstünde bence. O Focus Mokus her bok var hesabında. Ve ben böyle aptal bir setle geziyorum. Neyse. Bunları giydik. Şöyle bir bu ringden giyelim. Bu ring hiçbir işe yaramıyormuş. Ama olsun. Focus. Bunu mu giysek elimize ya? Bu neymiş? Ha, tamam. Neyse vurdum ya. sekiz attım ben. Ben adam üç tamam. bin. Lan on beş T L oynuyormuşum. Ben neyin heyecanını yapıyorum ya. Kanka bu aralar üstümde bayağı şey var. Taşıma telaşından dolayı. Üstümde garip bir aptallık var. Pazar günü iki gün sonra inşallah taşınıyorum ya. No. altı. Oğlum bu ne ya? Adam bir dokuz atıyor, bir, bir atıyor. Ben anlamadım ki ne. Neyse başladığımız yerde gibiyiz. Change yapsın bir. Change. Sonra doksan T L'ye basacağım. Bak şimdi iyi bak. Şimdi yenilen pehlivan güreşe doymaz kanka. Az önce ders dersimi almadım. Şimdi tekrardan dersimi alacak mıyım bakalım. Alacak mıyım almayacak mıyım? Uy, dersi verdik. Adamsın lan. Change atarak verdin. Teşekkür ederim. Ya amına koyayım senin ya. İnsan bir change atarak verir. Şimdi var ya sinirlenip sana yüz yetmiş dört T L ya da dur. yedi yüz yetmiş yedi Beko. Gel. yüz yetmiş dört T L bir round aç. Dur yanlışlıkla şunu kapattım. Tam başkasında yüz... Var ya aşırı gaza geldim kanka dur. Vallahi var öyle bir gaza geldim ki. Eksi altı. Eksi altı ver. He. Oğlum ben adamla niye Türkçe konuşuyorum? İyice aptallaştım ya. Vallahi. Tamam. <laughs> Tamam. Beko. Adama fakir diyorsan bir round aç. Madem öyle. Adama şov yapıyorsan bir round açacaksın ama artık geçti gibi ya. Ben bu adamı yüz seksen T L atıp sıfır atmak istiyorum bu adama.
Tabii efendim.
Bayotka. You open this. yüz seksen T L bir round. Adamın siketim geldi. Yabancıların hepsi eşek zaten. Evet biliyorum ya. Okey. yüz seksen bir round. Bayotka. yüz seksen bir round. Yes. Tamam. Bekle sen amına koyduğumun evladı. Bekle. Bekle. Amına koyduğumun piçi. O yüz seksen T L'ni alayım da ben senin aklın başına gelsin bir. Bayotka aç şunu kanka. Aç şunu. O var ya sen o, o adama yok sen onu çaldın. Yok sen busun. Türk. Bizim o süre laf attın var ya bekle. Beko girme belki. Kanka hadi bakalım. Sıfır. Zınk sıfır. Hadi sıfır.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken.
Anında mı?
<laughs> Neyse. Tamam, bir B G L. Benim daha B G L'm bitmedi yarram. Biz pes etmeyiz. Canım.
Seni de sikerler parlak.
Sen rahatta kal. Evet. Bir sıfır atarsam üç B G L. Bir B G L daha golarım. Ya da iki B G L falan golarım eğer winlersem. Bu arada winlersem direkt açsana orospu evladı. Open B G L. No. Open this. Harbi oğlum bir lamp açacaksın altısı ya. La havle ve la kuvvete illa billahi lazım ya. Eh. Mert'in şeyine döndü bu editör. Hani Sübhaneke bir şey bir şey okumaya çalışıyor, okuyamıyor. <laughs> Çok komikti o.
Sübhaneke, Allahümme ve bihamdik ve tebarik kösmek, kesmek ve teala cöttük.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Evet. Dur dur ben winleyeceğim. sıfır. Bence win. Bu adam altıyı geçemeyeceğine eminim. Bu adam dört atacak. Hadi. Anasının amı. Gaza gelmemek lazımmış. Neyse yayında winlemiştik zaten ya. Abi yapacak bir şey yok. Zaten yayında winledik. Haydan gelen oraya gider. Bu videoya gitti. Hani like atarsanız da iyi olur. Bu sıra pek Growtopia YouTuber kalmadı. Ben videolara gördüğünüz gibi hep D L harcıyorum. Her videoya. Editörün tasarım masrafını hiç kaçırmıyorum bak. Bu kadar YouTuber azaldı. Hani bu insanlar tek beni izlemek zorunda. Psikolojisine girmiyorum. Direkt tasarım ve editöre aynı paraları verip aynı gördüğünüz gibi aynı güzel editler çıkartıyorlar ortaya. Herkesin emeği var. Ee, çok giden para var. O yüzden arkadaşlar yani reklamlarımda mazur görün. Yapacak bir şey yok abi, para kazanmam lazım amına koyayım. Ne yapayım, eve çıkacağım bir de kiramı ödeyeceğim amına. Yarrağı yeriz yoksa bak ben size söyleyeyim. Batar giderim yani. O yüzden abi reklamlar için kusura bakmazsınız. Tayfa elli bir Word'ümüz zaten süper geliştik. Dediğim gibi en kolay rakibimiz artık Joe bundan sonra. Team Joe. Yani haberiniz olsun. Bunu taşak falan geçmiyorum. Tüm Türk takımlarını bir ayda mağlup ettiysek, yani hepsini nakavt ettiysek, onların toplamları bile biz etmiyorsak şu anda. Bu Growtopia'nın bu kötü döneminde bir de. Yani kırk elli peplerdeysek Growtopia'nın bu en kötü döneminde biz diyoruz ki global teamlerle de kapışacağız. Bunu söylemekte bir sıkıntı yok. Ha, ayağını denk al İsmail Serhat Yüksekkaya. Seni de geçeceğim canım. Ben değil tabi de tayfa geçecek. Yani Growtopia'nın kralları geliyor. Canım. Görüşmek üzere. Bay bay. Editör. Kanka bilgisayar kapandı amına koyayım.